Görkem Karaaslan geri döndü.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Buğra geliyor.
Merhabalar arkadaşlar, ben Görkem. Bugün kısa korku film tepki videosu yapacağız uzun bir zamandan sonra. Ama izlemeden önce çok önemli bir şey demem gerekiyor. Bir haftadır nerelerdeydim?
Görkem Karaaslan öldü mü? Görkem Karaaslan YouTube'u mu bırakıyor?
Tabii ki de hayır arkadaşlar. Gülmek istiyorsan izlenin 13. bölümünde bir sahne yüzünden YouTube'dan ihtar yedim arkadaşlar. Yani bir hafta video yükleme cezası aldım. Gerçekten bu bana çok koydu. Ceza yediğiniz zaman
Ne video yükleyebiliyorsunuz, ne topluluk yayınlayabiliyorsunuz, ne canlı yayın yapabiliyorsunuz. YouTube'la ilgili hiçbir şey yapamıyorsunuz.
o yüzden size videolarda Instagram'dan takip edin diyorum. Böyle olaylar olduğunda direkt Instagram'a bildiriyorum. Yani sizlere bildiriyorum. Ve ben hiçbir zaman bir hafta gibi uzun bir ara video yüklememezlik yapmam. Beni bilenler bilir, çok hırslı bir insanım. Bir laf vardır, o lafı sürekli gördüğümde gaza gelirim. Azimle sıçan duvara delermiş. Yani ben de azimle sıçıyorum. YouTube'u deldim. Bu uzun sürenin ardından sizlerden bomba bir like bekliyorum. Bomba bir yorum bekliyorum. Evet, başlıyoruz arkadaşlar hiç uzatmadan. Yemin ediyorum korkmayı özlemişim. Abi bak, korkmayı nasıl bir insan niye özler? Özledim abicim ya. İzliyoruz. İlk filmimiz hepsi Knock Knock. Yani işin garip tarafı ben evde yalnızım şu anda ve saat şu anda 10. Sıçtık. Hadi hayırlısı. Oo, bir hanımefendi ders çalışıyor. Bu arada bir hafta önce üniversite sınavı açıklandı. Keşke açıklanmasaydı, her neyse. <laughs> Saat 12'ye mi geliyor? 10 mu? Beynim yandı yemin ediyorum. Uykusu geldi, uykusu. Oğlum bir saniye hapşıracağım. <laughs> Hep beraber. Evet, uykusu geldi. Kapattı defteri, uyuyacak şimdi kitabı. Yemin ediyorum özlemişim şu ambiyansı ya. Hadi kardeşim, ne yavaş hareket ediyor bu ya. Şimdi elini kolunu, aha ses geldi. Abla bak. Kötü bir şey çıkmasın, evde yalnızım şimdi altıma sıçacağım yahu. Annemi arayın, annemi. Oğlum bak, jumpscare falan çıkmasın. Bir de aynı ses geldi. Lan şu saat sesinden nefret ediyorum ya. Evde bir ara böyle çık çık yapıyordu, çöpe attım saati.
Ya ablacığım bir şey göremeyeceksin. Lütfen açma. Bizi geriyorsun. Bu nasıl bir ambiyans anasını satayım. Oğlum ben çok korkuyorum. Ha, evde yalnızım. 5 tane mi? 6 tane film izleyeceğiz bugün bir de. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Allah'ım hayırlısıyla bu videoyu bitireyim. Zaten bu videoyu izliyorsanız yaşıyorumdur herhalde. <laughs> Evet, evinin önünü çekti. Bizim evin önünde ben. Haydarindarindarindarindarindaray. Göz var orada ya. Ben öyle bir şey görmedim. Hep yalan arkadaşlar, inanmayın. Oo! Ya lütfen böyle şeyler göstermeyin. Bak evde yalnızım. Yaklaştı. Sıçtık. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen çok kötü bir şey olmasın. Kalpten gidersem kimsenin haberi de olmaz yani. Senin kafanı şaka bir yana film gerçekten bok gibi olmuş. Evet, diğer filmimizi izliyoruz. Birader bu ne ya? Hesap makinesiyle mi çektiniz ya? Evet, yine bir hanımefendi. Oğlum otoparklar çok korkunç oluyor ya. Özellikle alışveriş merkezindeki otoparklar. Ya oğlum bak arkada bir şey gözükecek değil mi? Hep öyle oluyor ya. Yemin ediyorum var ya, sinirleniyorum. Ya ablacığım. Öyle bir şey yoktu arkanda. Oğlum ışıklar gitti ya. Ya oğlum arkamdan garip garip sesler geliyor ya. Dönemiyorum arkama. Kadın neye çektiğine de bakmıyor. Aha müzik yaptı. Aa arkamda. Hos. Arkadaşlar inanmayın, fake fake. Selfie.
But first, let me take a selfie.
Evet, diğer filmimiz Siren Head, yani Siren Kafa'nın bir filmi. Bu çok popülerdi bir ara. YouTube'da işte herkes çekiyordu.
Gece 3'te siren kafa iksiri içtim, kafayı buldum. Gece 3'te arkamda siren kafa çıktı. Ödüm bokuma karıştı.
<laughs> O tarzda videolar çeken arkadaşlarımız çok vardı. Ve bugün sizlerle birlikte korku tepkisini yapacağız bunun. İzleyelim bakalım nasılmış, hiç izlemedim. Evet. Bana bu dere...
13. Cuma filmini hatırlattı. Evet, bir tane abimiz taş sektiriyor. Aa, bu en iyi aktivite, böyle arkadaşınla gideceksin. Sahilin kenarında taş sektireceksin. Ben hep 4'ten fazla yapamadım. Yani hep 4 yapardım. Devrik bir cümle oldu ama. Neyse. Bir kağıt buldu. Ne diyor? Siren kafayı bulana para ödülü varmış. Öyle diyor kağıtta. Kurguyla eklenmiş anasını. Hadi abicim sen bulursun hadi. Koçum benim koçum. Kel kafanı öperim. Hocam. Aa, çığlık sesleri. Abi hadi siren kafayı bul. Ben de sana para vereceğim. Oğlum film 40 milyon izlenmiş lan. Hayvan gibi izlenmiş. Evet, bir tane daha ayakkabı buldu. Pardon. Bir ayakkabı buldu. <laughs> Böyle abi. Bu siren kafa mı bulmuş lan? Lan siren. Yalnız kurguyu iyi yapmış ha. Yapmış. Şimdi siren kafa ambulans sesi mi çıkarıyor? Hadi fotoğrafını çek, ödülü kazan. Nasıl tırmanıyor bak çılgın. Aha. Helal olsun. Gerçekten mükemmel. Siren kafa mükemmel. Abi niye kaçıyorsun? Fotoğrafını çek sonra kaçacaksın ya. Ödül var ödül. Gerçekten bayağı emek isteyen bir kurgu bu.
Attention photographers. The deadline for the contest has been extended.
Bu ne abicim ya? O nasıl koşuyor bak.
A few hours later. Birkaç saat geçtikten sonra. Yani şimdi polisler mi yakaladı? Gerçekten film güzeldi ama çok saçmaydı. Ama kurguyu iyi yapmışlar. Sağlam. Diğer bir filmimizin ismi Asansör izliyoruz. Asansör diye bir korku filmi. Bakalım. Ne oluyor lan? Daha bismillahirrahmanirrahim. 10 saniye oldu izleyeli. Ani bir ses geldi. <laughs> Bu ne abicim ya? Poşet geçirmiş kafasına. Ben hep bu arada bu tarafa bakıyorum. Normalde buraya bakmam lazım. 7. kata çıkıyor. Uykum geldi. Şimdi asansörde kalacak kesin. Ayak sesleri geliyor bak. Oradan bence çık ablacığım. Müzik gerildi. Müzik yükseldi pardon. Lan poşet. Seni yanıma alırım. Bim'den alışveriş yaparım bak. Ne oldu şimdi? Yapacağınız filmin ben tam böyle oğlum ya. 2 dakikam boşuna gitti benim. 2 dakikamı geri verin. Diğer bir filmimizi izliyoruz. Backup adında. Ne bu ne yapıyor? Story mi çekiyor? <laughs> Herkesin elinde bir telefon arkadaş. Normal olarak. Stay at home. Evde kal. Afiş gibi bir şey galiba. Evet izliyoruz bakalım. Bu kadını ama daha önce başka bir filmlerde izlemiştik. Hatırlıyorum suratını. O ne lan, bir şey var arkada. Uzaylı var. Aa, çekilsene gerizekalı. Alo. Ay. Pardon abi.
Yani ablacığım. Evet, halüsinasyon gördüm galiba diyor. Evet, ani sesler her zaman korkutmuştur. Ya şimdi bak, jump scare yiyeceğiz. Sonra ben gece uyuyamayacağım. Evde yalnızım. Yani bunları lütfen düşünelim. Los Angeles bu arada burası. Plakadan anladım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Oradan da çıkmazsın ya. Şimdi son filmimizi izleyeceğiz ama bu film first person bir film ve 1 dakikalık. Büyük ihtimal çok korkunç olacak. İzleyelim.
Hi, this is Stephanie Miller with Freedom Realty, and today we're going to be taking a look at 2496 Valley Ridge in San Antonio, Texas. Let's go check it out. Come on.
Bu kadın arkadaşlar arkasında bulunduğu evi satıyor ve evi almak isteyen birine de evin içini gösterecekmiş şu anda. Ve böyle korkunç bir olay olacak. Bakalım neler olacak.
The house is a 4-bedroom, 2-bath, and roughly 1,500 square feet.
Kadının dediklerine odaklanmayın. Çok önemli değil. Sadece görüntüye odaklanın. Kadın evi anlatıyor.
Over here we have the living area and the dining room.
İşte evimiz 5+1 dubleks bilmem ne falan.
And then behind me to my right, you'll see a small study, also used as an office area or maybe a children's.
Dubleks büyük ihtimalle merdiven olması lazım. Ay! Oo, çok gereksiz korktum ya. Ya orada biri var ya.
Is there anybody here?
Orada birisi mi var diyor bak. Var ablacım var. Ablacım hiç hayra alamet değil. Ben şimdi evde yalnızım, bir yere gideceğim. Evet, sıçtık. Sıçtık. Ne bu? Gizemli yol mu anasını satayım? Bu nasıl bir ev? Ev? Bence bu evden bir an önce çık. Ananı avradını s**eyim çocuğu. Yurdunu senin ya. Ya kapat videoyu ya. Bu nedir ya? <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Baya bir korkunç oldu. Uzun bir aradan sonra çok hoş bir video oldu bence. Umarım beğenmişsinizdir. Bundan sonra her gün saat 8'de düzenli olarak videolar gelecek. Yanımda olmayı ve desteklemeyi unutmayın. Yandaki videolarıma tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Gerçekten sizleri çok özledim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.